Şu anda Sakkara'dayız. Sakkara eski Mısır tarihi açısından oldukça önemli bir bölge. Hemen arkamda bir piramit görüyorsunuz. Bu piramit eski Mısırlıların inşa etmiş olduğu ilk piramittir. Dönemin mimarı aynı zamanda veziri olan İmhotep tarafından Kral Djoser adına inşa edilmiştir. İmhotep tarihte çok önemli bir isim. Mumya filminden İmhotep'i kötü karakter gibi hatırlıyor bizim insanımız. Çünkü genel olarak izlediğimiz filmlerden etkileniyoruz ve karakterleri, olayları da o şekilde hatırlıyoruz. Aslında bunu yapmamak gerekir. İmhotep tarihte önemli birisi. Hatta o dönemin kral ve kraliçesinden sonra en yetkin kişilerinden birisi. Vezir, mimar, mühendis, astrolojiyle ilgileniyor. E bir kişide bu kadar çok görevin toplanması onun ne kadar önemli biri olduğunu zaten bizlere gösteriyor. Nitekim İmhotep kendi döneminden sonra ilahlaştırılıyor. Ne demek bu? Kutsanıyor. Yani tanrı gibi. E, hatta bunu biz nereden biliyoruz? Karnak Tapınağı'ndan, Hatshepsut'un cenaze tapınağından biliyoruz. Yunanların sağlık tanrısı olan Asklepion'la özdeşleştirilmiş. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyenler, kadın hastalıklarında problem yaşayanlar İmhotep adına adaklar adamış. Bunları görmekteyiz.